Bugün yine yeni bir kitapta karşınızdayım. Zekeriya el-Kazvini'nin Âsâru'l-Bilâd ve Ahbâru'l-İbâd adlı eserini Murat Ağarı bugünkü dile çevirmiş. Şurada bir tane daha kitap var. Biraz önce masaya otururken baktım ona. Alakun Nefise, İbn-i Rüsteh'in Dünya Coğrafyası, şu sarı olan. Orada ilk açtığım sayfada da 9. coğrafya kitabı olarak Murat Ağarı'nın destekleri demiş. Demek ki coğrafyaya hizmet eden bir isim Murat Ağarı. Daha sonra kim olduğuna bakarız. 1203 yıllarında doğmuş Kazvini. 1283'te vefat etmiş. Ünlü coğrafyacı, Maliki mezhebine mensup. Aslında Kazvini'nin daha önemli bir kitabı var, Acaibül Mahlukat. Bu daha ünlü bir eseri. Osmanlı medreselerinde de uzun süre okunan bir eser olmuş bu. Kitapta şehirler, halifeler, milletler, milletlerin özellikleri, peygamberler, hükümdarlardan söz ediliyor. İslam coğrafyası açısından önemli bir eser. Kazvini bu eserinde Anadolu şehirleri ve Orta Asya Türk boylarından söz ediyor. Ayrıca iklimler, milletler, yeryüzü şekillerini anlatıyor. Ama nedense hem Mesudi'nin hem Yazıcıoğlu Ahmet Bican'ın bahsettiği şehir sayılarının isimleri hep farklı. Hepsi farklı farklı şehirlerden söz ediyor. Hiç birbirine çok uyan şehirler yok. Belki %1'i uyuyor. O da büyük merkezi şehirler. Bu kitapta aralara çeşitli menkıbeler de sıkıştırılmış. Şehirlerin kimin tarafından kurulduğu anlatılmış. Dinler ve mezheplerden söz edilmiş. Daha önceki videolarımızdan birinde Kemalettin Demir'in Hayatül Hayvan eserine eleştirilmiş Halifeler bölümü var. O burada da mevcut. Yeni bir kitap daha hazırlıyorum. Orada da Halifeler bölümü var. Kazvini bu kitabında çok sayıda geçmişteki eserden faydalanmış doğal olarak. Mesudi'den, Cahız'dan, İstari'den, İbnül Fakih'ten, Hamid Gırneti'den, Makdisi'den, İbnül Kelbi'den, rivayetlerde de Abdullah bin Abbas'tan çok alıntılar yapmış. Bu arada Yahudi rivayetçi Ka'b el-Ahbar'dan çokça rivayetler anlatmış. Yazıcıoğlu Ahmet Bican'ın da Enverül Aşık'ın eserinde gereğinden çok Ka'b'dan alıntı var. Bu da birçok şikayete maruz kalıyor. Ka'b el-Ahbar Yahudilikten birçok şeyi İslam'a taşıyıp karıştırmış. Bu açıdan da çok şikayetler var. Kazvini'nin Emevi valisi olarak zalim diye nitelendirdiği Haccac'ı da anlatmış. Amr bin As'ı, Abdullah bin Zübeyir'i ve yanında Danyal Peygamber'in mezarından söz etmiş. Yine Endülüs'te 1165'te doğan Muhiddin lakaplı İbnül Arabi'den kendisi İşbiliyelidir. Ben onu 630 yılında Dımaşk'ta yani Şam'da gördüm diyor. Kendisi edip, şair ve hakimdir diyor. Büyük bir alimdir diyor. İbnül Buhari'nin Camiü Sahih eseriyle tanınmıştır diyor. Carullah Zemahşeri'nin Arap diline çok vakıf olduğunu, çok eserler olduğunu, El-Keşşaf adlı eserinde Mekke'de yazdığını söylüyor. Eflatun'dan, Aristo'ndan, Diyojen'den, Pisagor'dan, Öklid'den, Arşimed'den, İskenderiyeli ünlü coğrafyacı astronom Batlamyus'tan söz ediyor. Şairler bölümünde birçok şairden de bahsetmiş. Ferezdak adlı hicivci şairden söz etmiş orada. Hükümdarlar bahsinde Belkıs'ın ilahi kitaplarda verilmeyen adının Arap kavimlerine göre Yeşrah bin Haris veya Hedadid bin Şurahbil, bir Habeş efsanesine göre de Makeda'dır diyor. Hz. Süleyman'ın 932-972 yıllarında İsrail Krallığı'nı ya da o dönemki komşu ülkelerin yazılı belgelerinde de böyle bir isme rastlanamamak olduğunu söylüyor. Sultan Belkıs döneminde Sebe'de iki dağın arasına kayalardan ve katrandan oluşan büyük bir set yapılmış, baraj yapılmış ki bu baraj yıkıldığında bölgeyi tamamen sular altında bırakmış. Hatta bu bölgedeki 8-10 millet de başka yerlere taşınmak zorunda kalmış. Bu barajın adı da Marib Seddi'ymiş. Menkıbelerde de çokça geçiyor. Baalbek'te mermer taşlar üzerine kurulu saraylar vardır diyor ki bunların benzeri yoktur diyor. İskender Makedonya kralı büyük zaferleri kazandığında ancak bu zaferler manevi bir güçle başarılabilir diyor. Ona da Kur'an-ı Kerim'de kıssası anlatılan Zülkarneyn ile aynı kişi olduğu sanılmaktadır diyor. İşte Firavun'u anlatıyor. Yine Orta Asya'da Tuğrul Bey'i, Anadolu'da Alparslan'ı, Melikşah'ı, Selahaddin Eyyubi'yi anlatıyor. Peygamberler bölümünde 30 peygamberden söz ediyor. Hazreti Havva, Habil, Kabil, Hazreti İdris, Nuh, Zülkarneyn, Yuşa, Zerdüşt, Meryem, İsa, son olarak da Hazreti Muhammed'den, peygamberimizden söz ediyor. Ad kavminden Şeddat bin Ad konusunu anlatmış. Habib-i Neccar'ı Antakya bahsinde anlatmış. Ebu Zer el-Gıfari anlatmış. Malum Ebu Zer el-Gıfari ekmeği olmayıp da kılıcını çekmeyenin aklına şaşarım sözüyle çok ünlü bir sahabidir. Peygamberin arkadaşıdır. Hatta sanırım Hazreti Osman döneminde de bir sürgüne gönderilmişti. İbn Sina'dan alıntılar yapmış. Şafii'den, Gazali'den, Salman-ı Farisi'den söz etmiş. 654 yılında Yemen'de doğan Vehb bin Münebbih tarihçi yine Ka'bel Ahbar gibi İsrailiyet'ten çok şey nakletmiştir. Hasan Sabbah'tan söz ediyor. İran'da Nizari İsmail Devleti'nin kurucusudur diyor. 1047 yıllarında doğmuş. Daha çok dini olmaktan çok diyor, siyasi birisiydi diyor. Melikşah Hasan Sabbah'la çok mücadele etmiş. İşte hadisçi Beyhaki'den söz ediyor. Tuğrul Bey zamanında Eşarilerle ilgili takibat başlayınca Beyhaki Mekke'ye gitmiş, orada kalmış. Şeyh Haydar'ın yazın ateşin, kışın da karın içine girdiğini yazmış. Din tarihçisi Şehristani'den söz etmiş. Şehristani'nin Milel ve Nihal, Milletler ve Dinler adlı eserinin yazarı olduğunu biliyoruz. Ünlü tarihçi Taberi'den de bahsediyor.
İşte 839'da Taberistan'ın ileri gelenlerinden biridir diyor. İlim, irfan sahibi bir ileri gelendir diyor bu şehirde. Nizamül Mülk'ten söz etmiş. Yine Iraklı Zahid ve Sufi Bağdat'ın Kerh mahallesinde doğmuş Marufi Kerhi'den bahsediyor. Marufi Kerhi biliyorsunuz Hristiyan bir ailenin çocuğudur. Sonradan Müslüman olmuştur. İran'ın Küçen kasabasında doğan tasavvufçu Kuşeyri'den bahsetmiş. Kuşeyri derken hemen burada da zaten ona da geleceğiz inşallah. Kuşeyri Risalesi var. Ömer Hayyam'ın Nişabur'un ileri gelenlerden olduğunu söylemiş. İşte rubailerle meşhurdur diyor. Sonra halifeler bölümü var. İşte dört halifeyi anlatıyor. Hazreti Hüseyin'i anlatıyor. Muaviye, Yezid, Mervan'la ilerleyip bütün halifeleri sonunda da Mutilillah'la bitiriyor. O arada bir şey bahsetmiş coğrafya olarak işte. Bir yerde diyor vahşi sığırla Habeş devesi çiftleşirse zürafa doğar diyor. Bu Kazvini'nin biraz da belki işte sadeleştirilmiş eseri değerli bir eser günümüze kadar gelmiş. Biraz önce kitapta da söylediğim gibi Murat Ağar'ın demek ki 7-8 tane kitaba da katkısı var. Güzel şeyler yapmış. Bugünlük iyi akşamlar diliyorum. Bir başka kitapta buluşmak üzere.